Siz merhametli bir sultansınız. Bugüne kadar mahkemelerin idam hükmü verdiği onlarca kişiyi affettiniz. Cezalarını ertelediniz.
Tecavüzcüler ve birkaç katil hariç.
Devletin başı sizsiniz. Devletinizi öldürmeye kalkanların, isyan edenlerin işlediği suç bagidir. Bazı suallerim olacak.
Buyurun.
Asi olan her kimse adil bir hükümdara karşı mı asi olmuştur?
Evet.
Asi, devletin başının dediğinin tersini düşmanın işine yarayacak şekilde mi yapmıştır?
Evet.
Asi'yi uyardınız mı?
Evet.
Bir ümmet toplu iken bir kimse onun halini perişan etmek ve onları dağıtmak isterse cezası ölümdür. Çocukları varsa esir etmemek, zaruret bulunmadıkça evleri, paraları, ürünleri tahrip etmemek şartıyla.
Hünkârım, yakalanmış, ne yapalım?
Hak isteyenin hakkını veririz. Baş kaldıranın başını keseriz.
Sizindir hünkârım.
Devlet unutmaz. Bu devlet 1000 kılıç darbesiyle kuruldu. Bir kılıç darbesiyle yıkılmaz. Bu topraklara kök saldık. Öldürmekle bitmeyiz. Biz bu toprakları kanla suladık. Bizden olmayanı ektirmeyiz. Bu gökyüzü bizimdir. Bizden habersiz uçan kuş leş olacaktır.
Bu ipi biz dokuduk. Kah vakit geldi, kuyularda boğulanları uzatıp can kurtardık. Kah vakit geldi, bize baş kaldıranın canını aldık. Kaçamazsın. Devlet hakimdir. Hakimden kaçamazsın. Devlet hüküm verir. Hükümden kaçamazsın. Devlet lüzumunda cellattır. Ölümden kaçamazsın. Er geç vakit gelir, yaptıklarının bedelini canınla ödersin. Bu hain bir daha güneş yüzü görmeyecek. Hesabı kapattık. Tahsin Paşam.
Abi! Abi!
Kader adalet etti.